Ticaret Bakanlığı okul alışverişinde riskli ürünlere geçit vermiyor. Bakanlık çocukların korunması hedefiyle Türkiye'nin dört bir yanından getirilen ürün numunelerini inceleyerek okul ve kırtasiye ürünlerinde çocukların sağlığını tehlikeye atacak her türlü hamlenin önüne geçmeye çalışıyor. Ekoteks Laboratuvarı Yönetim Kurulu Başkanı Nilgün Özdemir incelemeye ilişkin bilgi verdi.
Kimyasal tarafta kanserojene bakıyoruz tabii ki ve uçucu bileşenlere bakıyoruz. Nedir kanserojen? Azo, fitalat, formaldehit gibi uçucu bileşenler de burada aynı zamanda alerjenlere de bakılınıyor. Fiziksel tarafında da ürünün ambalajından kopmasına ve çocuğa esas fiziken zarar verecek şeylere bakıyoruz. Üzerinde CE belgesi olmayanları tavsiye etmiyoruz. CE belgesi olmak zorunda. Çünkü tebliğde de çok açık yazıyor. Yaş grubunun mutlaka olması gerekiyor.
Özdemir suistimale en fazla açık ürünlere ilişkin de uyarıda bulundu.
Bir kere cicili bicili çantaların kontrolü mutlaka yapılmalı. Çünkü üzerinde baskılar olduğunda fitalatı tetiklemiş oluyor ve çocuk elmasını içine koyuyor, su kabını içine koyuyor. Yani su kapları, yemek kapları, çantalar çocukların en çok kullandığı şeyler. Tabii ki kalemler, silgiler, yani çocuğun aslında biz bütün malzemelerine dikkat etmesi gerekiyor. Ancak velilerimizin mutlaka CE belgesine özellikle dikkat etmesi gerekiyor.
Senin de imzan olacak.